Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle video kaydını yapmak istedim. Akşam pazardayken middle class'larımız ve FP setimiz satıldı. FP seti 100K'dan koymuştum. Şöyle küçülme keklerine buya attım direkt. 582K da oradan geldi. Totalde 4M paramız oldu. Şimdi yeni videoya geçmeden önce bir oyundan çıkmam gerekiyor. Bir güncelleme falan açacağım. Birinci bölümün videosunu incelediğimde, daha doğrusu izlediğimde seste ciddi ciddi sıkıntılar olduğunu fark ettim. Normalde yani benim ya önceki aldığım kayıtlarda dışarıda ezan falan okunurken camım açık olduğunda ezan sesi gelmezdi. Yani en sonunda ben bilgisayara format falan atmıştım. O yüzden OBS'in ayarları, mikrofon ayarları falan hiçbir şey yapılı değil. Ben bir bilgisayarın güncellemesini bir yapayım. 3 aydır zaten memleketteydim. Hiç güncelleme falan da yapmadık bilgisayara. Ben bir bilgisayarın güncellemesini yapayım. Bu ses işini halletmeye çalışayım. Ondan sonra videomuza geçelim. Ayrıyeten de videomuzun ikinci bölümünden de ilk selamı gönderelim. Kosiyeli arkadaşımıza selamlar olsun. Yeni takipçimiz kendisi. Sonra Splitter alınır derken PM attı, Smith Humber satayım sana falan filan diyerekten oradan bir muhabbet sohbet etmiştik. Neyse ben şöyle bir pazara bakayım diyeceğim de pazarda da kimse yok ya. Yani satan yok. Sadece şu arkadaş da var. Ona da yazdım. Cevap vermedi. Göstereyim, 6.5 eme koymuş kendisi de. Şöyle 6.5 eme koymuş. Ben bilgisayarı güncellerken aslında gideyim biraz balık mı yapsam ki ya? Güncelleştirme yaparken biraz balıktır, madendir bir şeyler yapayım. Amacım en azından şu pazar kısmını göstermek oldu. Şimdi ben güncellemeleri yaparken bilgisayar resetlenirse falan bir anda kayıt almamış olmayalım. Yani göstermemiş olmayalım. Ben buraya niye geldim? Oltaya bakacaktık. Olta ne kadar? 105K. Vay be. Karakterimi biraz madene bıraktım. Yani biraz dediğim bir tur bıraktım sadece. Bir tur madende şöyle 4 tane küçülme keki aldık. 2 tane de pot alabildik. Bir tane de bezo var. Madendeyken de ses sorununu halletmeye çalıştım. Yani elimden gelen her şeyi yaptım. Artık bundan sonrasını yapabileceğimi düşünmüyorum. OBS'te ses ayarlarını yaptım. Arka plan seslerini bastırma şeyini ayarladım filan. Mikrofon desibelleriyle de uğraştım biraz. Güncellemelerimi de yaptım. Her şeyimi hallettim sayılır. Umarım bundan sonra bir ses sıkıntısı yaşamayız. Yani test ettiğim kadarıyla bir şey görünmüyor ama cidden edit yaparken her şey çıkıyor. Çünkü edit yaparken sesi iki kere arttırıyorum desibel ayarlarım düşük olduğu için. Öyle olunca da arkadan da çıkıyor bu şeyler. Onu hallettikten sonra bir dışarı gitmem gerekti. Karakteri balığa bıraktım. 40 tane var flash, 40 tane de X flash kasmışız. Saatimize bakalım. Saatimiz 11.40, 12.40. 20 dakika sonra BDV var. Biraz bir geçelim. Maradon'u bir dolanalım. Tekrar biz bakalım Stone Splitter var mı? Bulabileceğiz mi? Ben bu bölüme direkt o itemle başlamak istedim ama maalesef ki hayal ettiğim gibi olmadı. AFK kendi bir arkadaşımız PM atmış. Şu Cosper'larla ilgili genel bir video çekseniz tüm server Cosper BP dolu dedi.
Bana daha denk gelmedi. Yani İnşallah da denk gelmez. Ama yani artık kaç yıl oldu, yetkililerin artık bir şeyler yapmaları lazım şunlara ya. Ya böyle PM'ler insanı gerçekten rahatsız ediyor. Ya bu arkadaş için söylemiyorum yani de. Bu adamların bu oyunla hala devam ettiğini duymak insanı rahatsız ediyor. Ben bunları niye bankaya bıraktım? Bunları buya atarız. Bunu da buya atacağım. Şunları buya atalım. Bakalım tekrar alabileceğiz mi bir şeyler. Ondan sonra da geçelim ufak ufak farm yapalım. Bu arada ben dün şey demiştim. Lard Orc Farm'ı 46 levelden sonra drop atmıyor falan demiştim galiba da. 50'ye kadar drop atıyor ama drop oranları çok çok düşüyor. Ha ben yine orada biraz takılacağım. Bir yarım saat, bir saat. Belki de duruma göre 2 saat biraz takılmayı düşünüyorum bu bölümde. En azından deneriz hep beraber. Atarsa bir şeyler atar, atmazsa da yapacak bir şey yok. Hemen şunları bir buya atalım. Dün 168K olan bay bugün 150K'ydı. Bir de pazarların hepsini açamıyorum. Bazıları açılmıyor. Açılıyor. 155K var. Bir önceki bölümde belirtmeyi unuttum. Ben 3200 KC çekmiştim başlangıç için. Peri ve Premium'u aldım. Üstüne bir tane de SVSC aldım karaktere. SVSC zaten 80 KC'lik bir şey. Ha, oyun içinde kasıp yine kendi SVSC paramızı şey yapacağız, çıkartacağız. Bu şeyleri de Trina'dır, şu neydi, Magichammer'dır falan bunları da satıp siteye çekeceğiz parayı. Bir sonraki ayın premium parasından düşelim. At şu arkadaşın buyuna. 4M 400K oldu. Burada ne atacağız başka buya? Şey var, flash vardı. 4.5. Başka var mı? 4.5. Yok mu arttıran? 4.5. 4400. Yok mu 5K? Al kardeşim 40 tane de sana verelim. 180K da buradan geldi. X flash'ı alan yoktur büyük ihtimal. Bunu kırdıracağım lan. Belki kazara bir çitin mitin alırız. 30K yani. 4M 600K paramız oldu. Ben şöyle BDV'ye kadar biraz burada takılayım. BDV'den sonra gidelim artık ufak ufak biraz Lartork'ta farmlayalım. BDV'ye gireceğim ve 1'e 1'iz. <laughs> Büyük ihtimal kaybedeceğim ama şansımı deneyeyim. Bu arada karakteri oluşturduğumuzda verilen şu kağıdı da hemen şuradan aktif edelim. Hem Draki'de kullanırım hem de şimdi gireceğimiz BDV'nin durumuna göre 1000'e 200, 160'a 960. Yani içerideki duruma göre de bu SC'leri basabilirim. Yani kazanma ihtimali görürsem basarım büyük ihtimalle. Hiç sanmıyorum. Şimdi benim şansıma gider 58 level, 59 level bir atakır gelir. İçimden geçer. Deneyeceğiz bakalım. <laughs> Ya bari 2'ye 2 olsa en azından birisinin arkasında helmel tutar bir şeyler yapardık ya. Neyse bakalım bizim elimize verecek olan şanslı arkadaş kimmiş içeride. Şimdiden kendisini tebrik ediyorum. Hatta ben de şimdiden sigaramı yakıyorum. Bu arada şu an ezan okunmaya başladı. Edit yaparken hep birlikte göreceğiz bakalım. Ayarlarım olmuş mu? Artık arkadan sesler geliyor mu? Hep beraber öğreneceğiz onu videoda. Neyse ben artık buraları uzatmayayım. BDV'nin içinde yenilirken görüşürüz. BDV'ye girdik bakalım da. Bu arkadaş sanki beni ezecekmiş gibi hissediyorum. Karakter paytak paytak gidiyor. Ah, Mage o da. SV basarsam aslında Press mi? Aa, Press'miş. 2 SV'siz şey yapacağız. Manamızı bir basalım.
Kitap yok üstünde. Kankacım boş boş pot yakacağız. <laughs> Adam da bıraktı artık. Yani ikimiz de birbirimizi kesemeyeceğiz. Bu besbelli. Benim amacım aha şu Monster Stone. Mükemmel bir karşılaşma ya. <laughs> Neyse sonucu gösterelim. Boşu boşuna uzatmayalım buraları. BDV'yi kazandık. Çeto arkadaşımızın da eline koluna sağlık diyelim. 3 M exp alacağız. Üstüne 5 Abyss Gem, bir tane de MS alacağız inşallah. Level atladık. 48 olduk. %30. MS'mizi de hanemize ekledik. 5 tane de Abyss Gem. Bunları da toplayalım. 62 kağıdını kullanır mıyım pek bilmiyorum ama en kötü satarız yani. 1-2 M ekstra getirisi olur. Dursun şimdilik burada. Şimdi ne yapalım? Lartork'a mı geçelim? Şu 3 SC Lartork'ta kullanacağım. Bunları da kullanayım. Level falan atlarız. Aynen. Hala 20-39 diyor ama. Şu Abyss Gem'lerimi bankaya atayım. Bir kırdırmayı düşünürüm bir tane olunca da şimdi 6 tane olunca satacağım. 200K para yani az değil. Üstümüzü boşaltmayı unuttuk. Neyse burada boşaltırız ya. Belluga mıydı? Belluga. Hemen üstümüzü boşaltalım. Kendimize PM atalım. Para atıyor muydu hatırlamıyorum ama. 4.670K para. 3 SC yani 1,5 saat farmlayacağız. Güzel, slot boş. Kitap almayı unuttuk. Ay akılsız kafam. Kitabı da tekrar alalım. Aha gitti bir 10K'mız daha. 10K zarardayız. Neyse o bizim hatamız. Onu şey yapmayacağız. Düşmeyeceğiz. Kitabımızı alalım. Ondan sonra 11 gelir. Hadi artık slota geçelim. Loot'umu 5K'ya mı ayarlasam? Aynen AFK değiliz. Loot'umuzu 5K'ya ayarladık. SC'lerimizi de bastık. Kitabımızı da bastık. Haydi girelim slota. Güzel 2 vuruyoruz. Güzel coin de geliyor. Umarım bir 2-3 MS alırız ya. Bu su pek şey yapmıyorum da MS, MS, MS. DC flash'ı basmadık. Pardon. DC flash'ımızı da salladık. Tamamdır. Şimdi rahat rahat takılabiliriz burada. İyi, XP de az geliyor. Level atlamamız biraz uzun sürer. Ben şimdi videoyu uzatmayayım hiç buralarda. SC basmışız tamam. SC'yi basmadık sandım bir an canım o kadar az görünce. Şöyle sol kenara alayım. Sola alıştım artık sağ tarafa bakmıyorum. Ben şimdi video kaydını kapatayım. Herhangi bir drop alırsak tekrardan sizlerle oluruz. Hemen şu slotu da keseyim. Video kaydını kapatırken gebermeyelim. İlk yarım saatimiz bitti. Şöyle SV'nin 10 saniyesi var. 10 saniyede gidebildiğimiz kadar gidelim. <laughs> RPR'miz falan geldi. Yani ilk yarım saatte verimlilik alamadım. Şöyle biraz çöpümüz var. Çöpümüzü de satalım hemen. Gelirken ben süründüm, siz sürünmeyin. 37K RPR ne Allah aşkına. Çöplerden ne geliyor? Bunları da satacağım.
MP Reç geldi ama yani durability'si az. Elimdekinin 17K durability'si var. O yüzden hiç önemli değil. Ben tekrardan slota doğru sürüneyim. Orada tekrar kayıt açarım. Evet, slota tekrardan süründük geldik. Hemen SC'lerimizi basalım. Kitabımızı basalım. Bu arada skill efektini de kapattım sonunda. Sürekli yapacağım edeceğim diyorum ama unutuyorum. Çok şükür bugün kapattık. Daha doğrusu şimdi kapattım. Olur da belki boost mus bir şey atarsa, bir drop atarsa sürekli sağ alta bakamıyorum. Yani gözüme belki oradan çarpar, belki buradan çarpar. Buraya da sadece item kısmını ayarladım. Bir şey gelirse derken güzel. Videodayken MS drop'u aldık. Bu tur güzel başladı. İnşallah öyle devam eder. Bu turda daha bir dakika bile olmamış. İlk MS'miz gelmiş bulunmakta. Darısı ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci MS'leri inşallah. Bir de bus alırsak güzel olur ya. Ha şu an risk alıp yani 5M'le belki katlama imkanım olabilirdi. Yani gidip paper upgrade'i falan yapabilirim ama şu an bilerek yapmak istemiyorum onları. Yani serinin başlangıcında upgrade'den biraz uzak durmak istiyorum. Yavaş yavaş ağır ağır gidelim. Acele etmeyelim, risk almayalım. Karakterimizi ufak ufak kastıkça böyle emeğimizle, alın terimizle kastığımız paralarla bir şeyler ekleyelim. İlerleyen süreçte ufak ufak upgrade'e gireriz. Yani ben severim upgrade'i. Anvil'le aram iyidir. Neyse artık ben şu slotu da kesip hemen videoyu kapatıyorum. Herhangi bir drop gelirse tekrardan sizlerle birlikte oluyoruz. İkinci turu da bitirdik. Hiçbir şey yok. Sadece bir tane videoda aldığımız MS var. Çöp cihazlarımızı da satalım. Biraz kitap alacağım üstüme. Kastığımız paranın hepsi kitaba gitti. <laughs> Yarım saat boyunca kitap için çalışmışız bu sefer. Neyse üçüncü tura geçelim bakalım. Ben slota bir koşayım. Üçüncü tura giderken yolda DC yedim. Mecbur tekrardan yürüyorum. Çünkü DC flash yok üstümüzde. Üçüncü turumuzu da bitirdik. Hasan Pazar arkadaşımıza teşekkür ediyorum buradan. Biraz muhabbet sohbet ettik. 7 çitin ayaklık basmış, hediye etmek istedi ama tabii ki kabul etmedik. Yani üçüncü turda hiçbir şey alamadık. Hiç tatmin bile etmedi üçüncü tur. 90K para. Slota girdiğimde 4M 670K vardı galiba. Malum DC yediğimiz için PM kapandı. Şu an 5M 700K paramız var. 1,5 saatte 1M para ve bir tane MS kasabildik. Sağ olsun bizim için şey yaptı. Pazar SC ile baktı. Pazarda hiç Stone Splitter bulamadı. Smite Hammer parasına gideceğiz ya. 22M'miş. Şurada ne kalmış? Toplarız. 6M desek 16M lazım. Neyse bunu toplamaya uğraşalım. Ben bir yarım saat mola vereyim. Ondan sonra da hangi slota geçeceğimize bakalım. Tabii mola sürelerinde de madene geçiyoruz. Boş durmuyoruz. Bu maden de çok farklı bir şey ya. Bir önceki takıldığımızda sadece bir turda 4 tane küçülme keki aldıydık. Şimdi yarım saat boyunca sadece bir tane küçülme keki aldık. Boşsa artı 8 yakmalık kasmak istiyorum. Slota geldim. Gelirken de bir tur Leykan falan kestim ve hiçbir şey alamadık.
Buraya geldik. Loot'um sıfırda. Bilerek yükseltmedim. Sıfır olarak ilerleyelim bakalım. Burada ne kadar kalırım bilmiyorum ama bir yarım saat bir saat durmak istiyorum. Şöyle sağ alttan gördüğünüz gibi ilk artı 8 drop'umuz geldi. Güzel, çok fazla bekletmedi bizi. 2 slot falan dönmüşümdür toplam. Erken geldi. İnşallah devamı da gelir ya. Şöyle pazara koymalık bir 5-10 tane çıkartsak güzel olur. Para lazım. Direkt Smite Hammer'a gideceğiz. Bir 10 dakikada 3 tane 7 mace çıktı. Bir tane 8 çıktı. Bunları bilerek bankaya atıyorum. Üstüme SVSC'mi alacağım. Bir 10 dakikalık tekrar buff alacağım. 2 tane de SVSC basarım orada. 1,5 saate yakın falan takılmak istiyorum orada da. Sağ alttan gördüğümüz gibi ikinci artı 8'imizi de düşürdük çok şükür. 6 dakika geçmiş. Hadi bir dakika suyu oldu desek 5 dakika geçmiş. Sağ altta gördüğünüz gibi bir tane daha 8 bol düşürdük. Güzel. Yavaş yavaş akıyor. Levelimiz de 49 oldu bu arada. Bir tane daha artı 8 çıkarttık. Güzel güzel. Akmaya başladı. Ben kayıt açık sanıyorum. Kendi kendime <laughs> konuşuyorum bir saat. Şöyle bankayı göstereyim. Artı 8'leri şu şekilde koydum. 4 tane artı 8'imiz varmış. 6 tane artı 7'miz var. 6'ları da buraya bıraktım. Bir tane artı 5'imiz var. Onları satacağım. RPR'mi yaptım. Buraya gelme amacım da SVSC basıyorum malum. Bir tane daha basacağım ama iki defa normal SV aldırdık şeyden, NPC'den. Şimdi bir tane daha SV alacağım. Düz 1,5 saati tamamlamış olacağız. Ben hızlıca SV'mi alayım, slota gideyim. Yine bir drop çıkarsa beraberiz inşallah. 1 artı 8 daha hanemize eklendi. 1 artı 8 daha geliyor. Güzel. SC'mizin bitmesine 6 dakika kaldı. 1 artı 8 daha alıyoruz. Kaç dakika var? 1 dakika var. RP'mizi yapmaya geldim. Şöyle artı 5'leri de bir atalım direkt. De bu sefer fazla artı 5 atmamış. Bir tane artı 5, o da 13K yani. Şu an 6.5 M nakit paramız oldu. Saatlik benim psikolojim bozdu. 4, 5, 6, 7 tane artı 8'imiz oldu. 6, 7, 8, 9 tane artı 7'miz oldu. Mükemmel. 4 tane de artı 6'mız var. Artı 6'ları ben şey yapacağım. 10K'lık kağıtta artı 7 deneyeceğim. Bir tane daha artı 8 ekledik hanemize. 1 artı 8 daha ekliyoruz.
Pazar kurarken ve sonunda aldığım videoda sesi kapatmak zorunda kaldım. Yan ekrandan yayın izliyordum ve sesi kapatmamışım kayıt alırken. Hem müzik var telif yeriz hem de benden rock izlediğim yayının sesi var ki bakmayın.
Pazardan başta bir artı 7 satmışız. Hemen ardından 7'lilerimizi satmışız. 400K'dan 2 tane 8 hem satmışız. Sabaha kadar hiçbir şey satılmamış. Sabah tekrar pazar kurdum. Sadece 100K'dan artı 7'ler satıldı sabahta. 7, 8 tane artı 8'im var. Bir tane artı 7'm var. Bankada da artı 7 kalmıştı herhalde. Ona da bakalım.
9M'de paramız oldu. Yani daha fazla artı 8 kasmayacağım. Yani çok seri giden bir item değil. Millet genelde linendir, paperdir onlara yöneliyor. O yüzden hiç şey yapmayalım. Zamanımızı boşa harcamayalım. Ama bunları da okutalım. Boş durmasın. 4 tane artı 7'miz kalmış. Şimdi ben bir slot bakayım. Bir slot bulursak, daha doğrusu bir slot aklımıza yatarsa, burayı bir deneyelim dersek o slota geçelim, bir de orayı deneyelim. Luferson topraklarına tekrardan ayak bastık. 100 tane kitap aldım. En büyük giderimiz artı kitaplar bizim. Bir farmlayacak bir slot bulayım. Bir saat falan bir yerde farmlamaya çalışacağım. Gerçi eskisi gibi burası kristal falan atmıyor. Eskiden kristal drop'u vardı. O yüzden burada farmlanıyordu. Şimdi kristal drop'u yok. Ha, bu Wolf Dog'lardan artı 8 falan atıyor. Bunlardan ne atıyor hiç bilmiyorum. Neyse biz bir ilk bir 10 dakika 20 dakika farmlayalım da gidişata göre devam edelim. Upgrade scroll falan atıyorsa öyle devam edelim. Bu arada dün paylaştığım videonun da izlenmeleri olsun, gelen yorumlar olsun, beğeniler olsun gerçekten tatmin etti beni. Herkese teşekkür ederim. Heves geliyor insana böyle şeyler görünce. Kötü yorumlar gelince insanın cidden morali bozuluyor, şey oluyor, modu düşüyor ama şu an bu gelen yorumlar, beğeniler falan filan insanı bir aşka getiriyor. Hazır konu da beğeniden açılmışken size zahmet yine bir 10 saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Normalde ben bunları daha önce beni izleyenler bilir. Söylemiyordum bu abone olun, beğeni atın falan filan ama bundan sonra 3 saniye 4 saniye bunu ekleyeceğim. Yani unutanlar filan oluyor. En azından bir hatırlatmış oluruz biz de bu şekilde. İlk artı 7'mizi aldık. Artı 7'ler ya ben bunları kasmayacağım dedikçe ya kasmak mesele değil, satmak mesele. Sonunda ilk upgrade scroll'umuzu da aldık. Slotta 1 saat durdum. 1 dakika sonra BDV var. O yüzden ara verdim. Yani 9M 700K paramız oldu. 18 tane Elemental SC var. 4 tane Quality Gem, 4 tane de upgrade scroll var. Buradan zaten 675K para gelecek. Bir BDV molası verelim. BDV'den sonra tekrar slota geçip bir yarım saat daha takılacağım. Ha bu arada niye o slotlara gidiyorsun? O slotlar drop atmıyor falan filan tarzı soranlar diyenler olabilir. Ya bunun da amacı oyunu oynayamayan, oynamayan arkadaşlarla hep birlikte o slotları görmek. Yani benim şu an zamanım varken, hazır elimde zaman varken elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Hep birlikte slotları görmüş oluyoruz. Yani niye 1,5 saat yapıyorsun derseniz onu ben de bilmiyorum. Niye 1,5 saat yapıyorum farmı onu bilmiyorum. Elimden geldiğince boş slotlarda denemek istiyorum. Yani boş dediğim de öyle her önüme gelen slot değil. Yani eskiden bir şey atan ya da bir şey attığını düşündüğüm slotlarda takılıyorum. Böyle ufak ufak göstere göstere ilerleteceğim karakteri. Ha, şansımıza mı drop gelmiyor ya da o slotlar cidden mi drop atmıyor bilmiyorum ama ufak ufak gidiyoruz. Keilan slotunu boş bulsam anam. <laughs> Şu an hiç BDV giresim gelmedi var ya. Keilan slotu güzel slot. Yani severim. Bu sefer farklı bir rakibimiz var. Direkt Rogue'ye şeyi aldım. Yani büyük ihtimal kendisi Rogue'dir. İçimizden geçecek. Rogue'ymiş.
Aslında Arrow şeyimiz var. Yok be, alırız. Bir tek sıkıntımız SV. Kardeşim boşuna şey yapma ya, vurma. Arrow 32 kalkanımız var. Bu arada 5 dakikada çıkarttığımız itemler bunlar. Slot inşallah çıktığında boş olur. Neyse kardeşim hiç mana yakmayalım. Sen istediğin kadar vur. Ben Mono'yu oynayacağım. Ya işte bu oyunda da bunu hiç sevmiyorum. Pres'in eli çok çabuk düşüyor. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Oğlum manana yazık lan. Vallahi manaya yazık. Ama ben de vurayım sana. Hatta pot da basmıyorum ki şey yapma. Kaçma. Ah. İnşallah buradan da bir 5 abi scan 1 MS alacağız. Sırf şunlar için var ya. Şunlar için giriyorum. Slotlardan düşüremedik daha. Arkadaşın canı sıkılıyor herhalde ya. Sana şöyle uzaktan uzaktan zehir vuralım bari. Madem pot harcamak istiyorsun karşım. <laughs> Allah Allah. İlginç. Yani gelme de bitsin yani. Ama gerçi exp almak istiyor o da. Bu arada arkadaşı kestiğim item şuymuş. Benim malum biliyorsunuz sağ tuşta bir sıkıntı var. Çift tıklıyor. Şu maulla kesmişim arkadaşı. Hemen çıkalım. Şunları bir satsak mı ki? Savage slotu bir saatlik olsun ya. Arada bir farklılık olsun. Biz onları bir satalım. Keilan slotu boşsa Keilan'a geçelim. Levelimiz de 50 oldu. Başta Savage slotunda şunları bir satalım. Allah'tan üstümüzde boş yer varmış ha. Ben hiç dikkat etmeyedim ona. 10 M'in üstüne geldik. Şimdi 5 dakikada Keilan'dan aldığımız droplar 240k. Temiz. Loot'un 5K'ya ayarlı. 5K'nın altındakileri almasın. Hatta 10K'yı da ayarlayabilirim duruma göre. Bir 10 dakikalık sürece bakalım. 10 dakikada üstümüz rahatlıkla dolacak olursa loot'u şey yaparız derken aha birisi geldi. Bu adam Kosp. Kosp bu adam. Bakın. Hazır videodayken inşallah oyun yönetiminden bir arkadaş videoyu izler ve bu arkadaşa gerekeni yapar. Bak bütün slotu dönüyor adam Kosp sayesinde. Yönetim inşallah uyumayı bırakır da şunları bir gerekeni yapar. Yani bir kişi de bu Kosp değil diyemez. Adam skill vururken Wolf attı ya. Bak gördünüz Wolf'ü nasıl attığını gördünüz. Adam skill vururken Wolf atıyor. Eli bile kalkmıyor. Bıçağı ileri doğru atarken Wolf basılıyor ya. <laughs> Videoyu izlerken sağınıza solunuza dikkat edin. Adam şu an olduğu yerden sizin evinize de bir tane satır gönderebilir. Mübarek şuna bak. Legolas ya. <laughs> Adam 20 metreden skill vuruyor. Neyse bu kadarlık kayıt yeter. Biz artık kamp 1'e bakalım. Kamp 1 ne alemde. Kaydı kapatacaktım da kapatmayacağım. Şöyle bir 5-10 dakika açık kalsın. Hızlandırırız buraları. Bu arada sigarayı ters yakıyordum az kalsın.
BDV'de level atladığımız için DC Flash almayı unutmuşuz üstümüze. Yani DC Flash basmadan gelmişiz slota. Bir saat takıldık Keylan'da. Tabii ki takip edemedim. Başlangıçta ne kadar param vardı, ne kadar kazandık falan ama bir ya da 1,5 M falan kazanmış gibi hissediyorum. Tatmin etmedi burası da. En son tur hatta loot ayarını sıfıra düşürdüm. 12 M paramız oldu. Şöyle bir tane de Arrow 40 kalkan düşürdük. Bankada 2 tane MP Reç var. Yani yeni kalkanımız artık budur bir süreliğine. Arrow 32 kullanıyorduk. Artık 40 kullanacağız. 2 tane de şöyle MP Reç'im var. Bunları pazara atacağım. Üstüme 12 tane item aldım. Bir pazar kuruyum. 1 saat, yarım saat, 2 saat neyse biraz dinlenmek istiyorum. Cidden aşırı yoruldum. Karakter pazardaydı ve DC yemişiz. Tabii ki ben DC yediğimizi çok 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 sonra anladım. Ekranda bir şey vardı ama ben bu vergi muhabbeti var ya, vergi sıfırlanıyor falan, onun yazısı çıkıyordu ekrana. Ben o sandım. Hiç umursamadım. En sonunda şey yaptım. Ekranın ortasına durup durmasın dedim. Geldim, kalktım, bastım. DC yedik. Meğerse DC yazısını yanlış görmüşüz. Biraz yakmalık sattık. Bir 4 tane 5 tane falan gitti. 13'e 600K paramız oldu. 300K'dan sattık. Tabii bunun kaydını alamadım. Bu abi iskemleri kırdırmak istiyorum ya. 300K için değmez beklemeye. En başta şunları bir bankaya bırakayım. İnsan bir save atar hayrına be. 13'e 600K paramız varken hatta bir de Smite Hammer boyuna da bakmak istiyorum. Bayına. Beni takip eden ve Pandora'da oynayan arkadaşlar varsa lütfen beni görünce save atın. Dilenci değilim, yanlış anlamayın ama görünce bir SV'nizi esirgemeyin şu tipten. Şimdi şuradan gold bar alıyoruz, uçuyoruz. İyi izleyin. NPC'ye satsam daha fazla para getirirdi ya. Smite Hammer buy'ına bakalım, ondan sonra çıkalım yukarı. Paramız yeterse direkt buy açarız. Galiba herkes DC'ymiş. Pazarlar biraz boşalmış. Bakalım var mı başka? 13.300, 12.800 güzel. 13.500'ün üstünde yoksa ben 13.500'de direkt buy açacağım. Allah biraz KS atacağım ama bu arkadaşlar da KS atılır. Bunlar bütün pazarı elinde tutan arkadaşlar. Görünürde başka kimse de yok gibi. Ben işlerim bitene kadar şuraya bir buy açayım.
Müjde dostlar, müjde. Alt tab'da edit yaparken sağ altta görmüş olduğumuz ve önümüzde görmemiş olduğumuz pazarla ilk itemimizi almış bulunmaktayız. Şimdi bu itemi yavaş yavaş artı 3'e atmamız gerekiyor. Bu şimdilik dursun, belki pozisyon damage'den dolayı bir şey yapabilir, fark yaratabilir. Bunu artı 3 yapmamız lazım. Şimdi bunu artı 3 yapmak için uğraşacağız. Ben tekrar pazar kuracağım o zaman. Çünkü şu ana kadar aldığım kayıtların video editini halletmem lazım. Onlar bitsin, bu akşam editi bitirelim. Yarın değil, yarından sonra paylaşalım. Çünkü yarın benim aklımda farklı bir video var. Yine aynı bu serinin videosu da farklı bir şey deneyeceğim. Yani o yüzden bugünden bu bölümü bitirmem lazım. Tamam, ben tekrar pazara geçiyorum. Ha, bir de upgrade scroll'larımı alayım, yerim var. Pazarda artı 8 itemlerimizi sattık. 1.5 M paramız oldu. Hemen şuradan ucuza bir tane best bulursak. Upgrade SC'leri bayağı atayım. Gideyim hemen artı 1 yapayım. Ardından Draki'ye geçelim. 86 800'den 5 tanesini veriyorum. 2 M paramız oldu. Hemen gidelim. Şu Smite Hammer'ı da artı 1 yapalım. Draki'ye geçelim. Ha, BDW'ye girmeyeceğim. BDW sadece günde bir defa öğlen BDW'sine giriyorum. Şu an biraz işim var. Ver ya ver. Hiç uğraştırma bizi. Bu arada atağımız da 307'den 358'e çıktı. Artı 1 olduğu için ve 60 levelin altında olduğumuz için şu an pek fazla bir şey yok. 3 Draki hakkımızda halletmiş olduk. Karakterimiz 57 level oldu. Son turda trolleri geçtikten sonra artık devam etmek istedim. Level atlatmak istedim. Normalde bu bölümde level atlamayacaktım ama 50-51'de bırakacaktım, yani öyle planlamıştım ama planladığım gibi olmadı. Trolleri geçtikten sonra kendimi tutamadım. Kalkanla kestim. O yüzden potumuz bitmek üzere. Sıkıntı yok. Şu bitsin. Şu zaten bir işimize yaramıyor. Basıyorum basıyorum da olmuyor mana. <laughs> 48 tane mana, 34 tane HP potu kastık. Yani potları biriktirmeye devam ediyoruz. Onun haricinde hiç bankaya koyacağımız, pazara koyacağımız adam akıllı bir şey yok. Bugün bilgisayarı rahat rahat dinlendirebilirim. Karakterimizin üstüne 190k para kaldı. Bu bölüm burada sonlandıralım. Çünkü yarın yeni bir bölüme başlangıç yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.